Bugün sizlerle beraber Mehmet Ali ile Brawl Stars'ta oynuyoruz.
Bugün sizlerle Brawl Stars. Arkadaşlar ben Dynamike'ım, yoksa yirmi iki tane karakterim var ama bunu seçtim çünkü bununla biraz oynayacağım.
Arkadaşlar benim
Arkadaşlar çok iyiyiz biz. Arkadaşlar Abdülkadir daha yeni başladı. iki yüz kırk yedi. Ben de yani yeni başladım sayılır. üç bin iki yüz kupayım arkadaşlar.
hemen şunları bir tane kutuya aldım.
Al o küpleri. Küpleri al küpleri.
Şu adamlara direkt alacağım ben. Hiç canla uğraşmayıp. Arkadaşlar öldü.
Öldüm yeter.
Kaç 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 kaç. Çayır çimen gezek mi?
<laughs>
Dur ben burada seni
Sen ilerle.
burada doğ. Güvenli yerde doğ. Orta bizimdir lan. Gelin lan buraya. Kaç kaç kaç.
Ortaya bir bomba.
Arkadaşlar ya.
Öyle bir bomba attım ki.
Kaç kaç kaç. Kaç şişeleri değmesin. İkinci olduk arkadaşlar ya. Eğlenceli miydi?
Arkadaşlar.
Değildi. Devam diyelim.
Hemen şöyle bir.
Artı dört kupa, artı yedi kupa.
Arkadaşlar şimdi siz ben lütfen ne koyayım?
Arkadaşlar iki yüz elli sekiz iki yüz altmış dokuz kupa var. Savaşçı seçiyor. Görevler bende sırada.
Sen farklı savaşçı seç.
Niye?
Ya da ben seçeyim, bekle.
Dur ben seninkini seçeceğim.
I am guided by the spirits.
Evet de. Devam et de.
For pain and for glory!
Başlıyoruz. Arkadaşlar başladık. iki dakika oldu resmen. Acaba sonuncu mu olacağız ya? Alayım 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 alayım. Dur. Atla. Atla. Kaç.
Ne oluyor lan orada?
Ay ben özel gücümü kullanamadım. Uzağa atlama gücümü.
O ne lan? O ne lan?
Bu ne lan? Değil de eğlenceli, devam.
Arkadaşlar size üçüncü.
Mehmet Ali'nin sesi gelmiyorsa arkadaşlar sıra iki diyor.
Arkadaşlar şimdi bir bir seçeceğim.
Futbol topunu seçsene.
Birazdan.
Başlıyoruz.
Ah dişime kaldım.
Arkadaşlar oyun çok güzel yani diyebilirim. Vur direkt. Kır direkt. Ortaya kaç. Gelin. Oh! Oh!
İki tane gidiyorsunuz herhalde artık değil mi?
Kaç!
Kaldırıyorum. Evet.
Sprey sıkıyor çocuğumuz. Sakız atsana. Sakız at. Kaç. O, o bu ne? Lan bu ne? Abi teyyare. O sakız.
Sakız.
Sakız lan. Abi yardım. Lan gene öleceğim. Oy mük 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 mük.
<laughs>
Ne oluyor? Bakalım abimiz to sopa.
Lan balon.
Spawnlandım çok şükür. Honnara.
Öldüm ben.
Arkadaşlar Honnara. Yürü git lan. Karışmayın lan.
Ya biz hep eksiyoruz.
Sıfır kupa. Kademe altıya geçeceğim ama geçemedim. Bakalım neler varmış. Sezonluk görevler.
Turşu bitti.
Lan ne yapıyorum?
Hadi boşla.
Ama ben yanlışlıkla. Ya ne, niye, niye, niye hep aynı harita oluyor ya?
Arkadaşlar bu bazı adamlar bu arada burada yine birinci olamayabilirim.
Arkadaşlar arkadan birkaç ses geldiyse özür dileriz. Video çektiğimizi bilmiyorlardı.
Aa ben ne fırlatıyorum lan?
Yani
Balta fırlatıyorum.
balta ne alaka? Lan o benim.
Bak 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 sıkıyorum. <laughs> Balta.
Lan sık.
Balta balta.
Arkadaşlar ben ilk oynadığımda yok oynamayacağım, kaybediyordum hep.
Balta balta. İki balta. Öldüm balta.
Kaçayım.
Kaç balta.
Kaç balta. Özel güç.
Kaç balta. Ölüyorsun kanka.
Ölüyorum kanka.
Balta. Balta.
Do lan.
Altına.
Tam da ayının olduğu yer. Teyyare.
Kaç kaç kaç. Bas gaza aşkım bas gaza.
Kim tutar seni bas gaza. Biraz, biraz yüksek sesle konuşsana.
Don don don. Son anda kaçtım arkadaşlar.
Canım altı yüz on altı.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne ara altı dakika oldu ya? Öldürdüm ayıyı.
Helal.
Hadi. Canım.
Öldürdük.
Dur benim canım çok az.
Kaç.
Ben can alayım. Ben can alayım.
Ayı fırlattı, ayı fırlatıyor.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Aşağıdan bir Poco geliyor.
Olamaz. Şuradan.
Bak öldürdüm Poco'yu.
Lan. Ay canım. Ay canım kardeş. Kaç. El Primo.
Arkadaşlar canım üç yüz kırk dokuz.
Benim benim canım hele sıfır. Lan öleceksin, öleceksin. Kaç kaç kaç. Hesaplaşma. Beni bekle. Beni doğur orada. <laughs>
Nasıl?
Abi arkanda üç kişi var. Dur yardıma geliyorum. Lan beni niye burada doğurdun?
Öldür onları.
Lan abi beni niye burada doğurdunuz?
Hadi.
Aa ikinci olduk.
Arkadaşlar maalesef.
Devam. Oo iki yüz altmış sekiz kupa. iki yüz yetmiş beş kupa.
Arkadaşlar sekiz bit seçeceğim.
E bir kere de şeyi seç. Bir kere de şeyi seç.
Ne?
Hmm, topu. Arkadaşlar topu görsünler bilmiyorlarsa.
Az önce onu seçtim mi?
Yok seçmemiştim mi?
Ha.
Bu sekiz bit. sekiz bit diye roket. Hemen seni
sekiz bit çok iyi sıkıyor arkadaşlar ama çok yavaş. Hızlı olsaydı.
bir dakika. Kaç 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 görünmez oldu.
Leon mu?
Yo. Öylesine. Muradına ermiş.
Toprak beni de basacak barınay. Adaletin bu mu dünya?
Arkadan sıkıyorum vallahi. Gidiyorum hem gidiyorum hem sıkıyorum.
Kurtulabilirsin sen dünya.
Öl. Abi bu Leon var ya, Leon var ya, Leon var ya. Ben bir özel... Abi Leon'u öldür ya. Başımın belası oldu. Hele bunları sen öldür.
Toprak beni de basacak barınay.
Mehmet Ali beni güvenli bir yerde yap.
Deliriyorum adaletin bu mu dünya?
Hem beni az ileride yap diyorduk.
Ne dünya?
Dur lan Leon.
Kurtulabilirsin sen.
Oh canıma değsin Leon. Bir sürü can, bir sürü can.
Leon değil ki.
Ölüm gücü.
Kaç, kaç, kaç. Az kaldı. Tamam dur, orada dur, çalda dur.
Şuraya geçeyim.
Ona.
Gördün mü nasıl şey anladım?
Şimdi sık.
Şu ayıyı öldürdük mü iş bitiyor.
Arkasından ben de kaç.
Birinciyiz arkadaşlar.
Sonunda birinci olduk değil mi? Değil mi? Değil.
Ayda yılda bir. Arkadaşlar top geliyor. Hatta topu en sona bıraktım arkadaşlar.
Ar Arkadaşlar Mehmet Ali size galiba Arkadaşlar Mehmet Ali size galiba kendinde olan tüm karakterleri göstermeye çalışıyor. Değil mi Mehmet Ali?
Hı hı.
Ya ben alacaktım. Tamam şimdi.
Öyle oldu. Neden demiş. Herkesin değil. Ben de yalan. Sarılırsın
Alayım seni. İster bir kabili. İster. İster senden.
Biraz önce gösterme. Onu kırma, beni bekle, ben, ben de geldim bekle. Onu bir kırma, bekle, alma.
Alacağım.
Öldür öldür öldür.
Ama sen zaten. O çok iyi.
Gel buraya, gel buraya. Hop. Kan kan kan. Hayır. Arkadaşlar top geliyor. Geldi top.
Arkadaşlar on bir dakika oldu, bence bu videoyu yirmide mi ne bitirelim?
Evet.
Kaç dakika oldu? on bir. on iki olacak. Daha yirmiye kadar benim şarjım dayanır mı?
Gel buraya.
Arkadaşlar öylesine ölmek istiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyoruz.
Mehmet Ali değme.
İşimiz Hulk, gücümüz Hulk, Hulk.
Aynı El Primo gibi.
Hocam arkadaşlar içimiz Hulk'tı, gücümüz Bak
Ya. Arkadaşlar Mehmet Ali top seçti gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar dünyanın en kötü karakterini seçeyim mi?
Üç. Arkadaşlar seç diyenler yorumlara yazsın, seçme diyenler seçti.
Seçtim ki. Oh.
Dur ben seninkini seçeceğim. Hmm. Arkadaşlar Mehmet Ali'nin savaşçısını seçiyorum. El Primo yaptım. Hatta kabul etme. Kabul etme ya, ben El Primo olacaktım. Dur başka önereceğim.
Ya bas ya. Değiştirmiyorum ben bunu.
Tamam değiştirme. Hesabını güvende tutmak ve oyunu birden fazla çift hesaplaşma. Dördüncü sıradayız takımlardan tabii. En kötülüğü seçtiğimiz için. O bunun on bir bin kırk canı varmış lan.
Alberto.
Arkadaşlar ben altmış üç sıfır altı Abdülkadir. Mehmet Ali de Mali. M Ali. Ama i'yı iyi yaparsak Mali. Dur şurada. Sen de bir kıramadık gitti ya.
İkinciyi kırdım ben. Şimdi dördüncüyü kırdım.
Şuradan sıkayım.
Geliyor. Gel lan yine. Gel gel sen içeri.
Kaç.
Orada adam mı var?
Evet.
Oy. Oy. Evet, gidiyordu.
Arkadaşı geldi. El Prelo. Kaç.
Geldim o. Geldim o.
Dur şunu.
Geldim o. Oy elli üç öldürdüm. Kaç.
Lan arkadaşlar dumanın içindeyim. Arkadaşlar Mehmet Ali eğer ölmezse ben birazdan onun yanında hayatta kalacağım.
Ben mi öleceğim?
Oradan kaç.
Ben mi öleceğim?
Öleceksin.
Ben mi öleceğim?
Yo. Arkadaşlar on dört oldu. altı dakikamız kaldı bu videoyu bitirmek için. Mehmet Ali ben.
Uyan Alim uyan.
Tamam şimdi. Ben burada böyle.
Hadi kır. İki kurşun yarasına dayanmaz oldum. Çaycan Alim, çaycan, çay gelmez oldum. Çay içmez oldum. İki kurşun yarasına dayanmaz oldum.
Buradan gelip geçene vuracağım. Buradan gelip gelip.
Gelme gelme gelme. Bu ne lan abi, bu nasıl özellik ya? Abi yine ikisini de öldürdüm arkadaşlar.
Ben, ben de tabii uzaktan destek yaptım. Değil Mehmet Ali.
Bir mermim değmedi senin.
Buradaydı. Arkadan o, onlar seni şey yaparken ben oradan üç mermim değdi. Çıkış. Hadi ben hazır olmayacağım. Ha, savaşı seçiyorsa.
Buenas noches.
Hangisini seçti?
İki.
For pain and for glory!
Ya Mehmet Ali ya niye seçmedin?
Ah bir dakika bir dakika bir dakika. Bada bada ba. Ba ba ba. Bir dakika kafamda. Lan sen bunları niye almıyorsun?
Sen alana kadar anca bir tur yapacağız.
elli tane şey var burada. Bak bak dört tane.
Oha arkadaşlar ne oldu? Destansı destansı.
Destansı hadi. Derlinin şey çıktı arkadaşlar. Bakın bir şey çıkmadı. Destansı arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı.
Anca. Dur ben bir... Ya ben El Primo.
Allah.
Tam dur şunu.
Deli deli yalımda taşa sardım dar ağacın divanda. Yana yana durdum seni bana sevdim.
Yükselttim bir kere.
Gelmem dünyaya.
Eşyalar açıldı. Haydi. Tamam. Arkadaşlar biz biraz erteledik çünkü bir tur daha yapacağız.
Hadi.
Tamam.
Arkadaşlar meşgul etmesi yapacağız.
Lan. Hazır.
Yana yana durdum seni bana sevdim.
Arkadaşlar maalesef yirmi bir buçukta mı ne bitiririz?
Atayım.
Tabi oyalandık. Ya gene kötülendiniz ya.
Okul vakti geldi, haydi koşalım.
Ben alacağım. Ben aldım.
Oynayalım. Kağıtlardan hayvanlarla kağıtlardan gemiler yapalım.
Ben koş.
Okul vakti geldi, şimdi koşalım.
Oy.
Hadi gel oynayalım. Kağıtlardan hayvanlar, kağıtlardan gemiler yapalım.
Oh.
Kaç oradan, kaç kaç kaç. Okul vakti geldi, şimdi koşalım. Hadi oyunlar oynayalım. Abi ya niye gidiyorsun? Aferin, eksi üç yedim.
Arkadaşlar bence bunu burada bitirelim.
Bence de arkadaşlar kapat.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Hep.